Evet arkadaşlar, yaklaşık 1-1,5 saatlik bir yolculuktan sonra Bursa'ya geldik. Şimdi burnumuza burada çok güzel kokular geliyor. Sıra uzadıkça uzuyor. Şimdi şurada da Abdal Taş Fırın var. Şimdi o tarafa geçelim. Çayımızı da alıp yemeğe başlayalım. Kolay gelsin. Bir simit, bir küçük tahinli, bir de cevizli lokum. Evet arkadaşlar, şimdi siparişlerimizi açıyoruz. Şöyle şu şekilde. Öyle simidimiz, tahinlimiz, bu da cevizli, şöyle bir şey. Önce şundan bir alalım. Biraz tatlı ama içinde çok az ceviz olduğu için pek ceviz tadı gelmiyor. Benim en sevdiğim bu aslında bu. Taş fırın olduğu belli. Bu. Bir de şunu deneyelim. Bu da tahinli. Bakalım. Tahinli ile bu simit çok güzel. Bunu çok fazla beğenmedim. Tatlı gibi ama yani içinde pek fazla ceviz, ya ceviz oranı çok az. O yüzden normal böyle sade poğaça gibi bir şey. Ama diğerleri çok iyi. Ben bunları yemeye devam ediyorum. Şimdi ikinci durağımıza geldik. Cantık yiyeceğiz. Şimdi şöyle şurada Kardeşler Pide Salonu var. Burası Tuz Pazarı Mahallesi. Evet arkadaşlar, şimdi Kardeşler Pide Salonu'na geldik. Burada cantık yapacak ustamız bize. Ustam kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kaç yıldır yapıyorsun ustam bu işi?
54 yıl.
54 yıldır maşallah. 54 yıldır aynı yerde mi yoksa?
Burada 50 sene yakın burada, diğeri başka yerde.
Anladım. Şimdi size böyle hazırlayacaklar bir tane cantık. Bu kıyması dana mı yoksa karışık mı?
Evet.
%100 dana mı? Hepsi dana değil mi?
%100 dana.
Karışık yok başka.
Karışık yok. Güzel şey, koyun kıyması olduğu zaman koku yapar.
Koku yapar, anladım.
Onun için dana.
Şöyle cantıklarımız şimdi gidiyor. Kaçta başlıyorsunuz usta işi?
Saat 9.30-10.
9.30-10. Bunu hani sabah tercih etmiyorlar herhalde. Bu öğleden sonra öğlen yemeği gibi.
Fark etmez. Biz bunu bizim müşterimiz o şekilde geldiği için o şekilde yapıyoruz.
Anladım.
Yoksa sabah erken de gelir. Yarın öyle Pirinçhan'dayken Pirinçhan'da bizim müşterilerimiz vardı. Orada 7'de ben çıkarıyor. 7'de.
Anladım.
Müşteri alıştıysa geliyor. Müşteri alışmaya bağlı.
Aynen.
Porsiyon iki tek.
Ya damak zevki alıştıysa, sizin de lezzetiniz değişmiyorsa zaten
Evet. Değil mi? Biraz da şey yapıyor. Ya değişmez. Zaten bizde hiç değişmedi. Bak ben bunu bildim bile hep aynı.
aynı.
Ya biz kasaplardan kıymayı almıyoruz. Bütün alıyoruz hayvanı, biz kendimiz kıyıyoruz.
Kendiniz.
Evet, kendimiz kıyıyoruz.
Aynen. Güzel oldu. Kaç dakikada çıkıyor?
5-6 dakikada, 7 dakikada.
Şimdi çıkartıyorsun, bir de öbür tarafını çeviriyorsun değil mi?
O şeye göre, ateşin şeyine göre.
Ateşe göre.
Çünkü odun ateşi. Bizim zaten lezzeti veren odun ateşi.
Yani odun ateşi olmasa zaten lezzetini vermez mi?
Yani vermedi buraya. O kurutur. Öbür türlü kurutur. Ne kadar şey varsa hep kurutur gidiyor.
Aynen.
İşte ekmek de
Şimdi böyle geliyor. Şöyle kenarlarını tekrar çeviriyor.
Bir daha ateşe ateşi ondan sonra
Bir 5 dakika 6 dakikada yine bu şekilde pişiyor.
5 dakika.
Ondan sonra servise hazır.
Buyurun efendim, buyurun, bana gelelim, buyurun.
Şimdi işte pidelerimiz hazır. Şöyle bizim siparişlerimiz de. Burada bu sürdüğün ne?
Ya o baklava ya.
Üç kaç mı istiyorsun? Peki abi.
Ben kendi siparişimi alıyorum, gidiyorum. Hani kolay gelsin. Şöyle orada zaten yapılışında gördüğünüz %100 dana kıymasından. Şöyle biraz fazla sıcak çünkü yeni çıktı gördünüz. Hemen çıkanı aldım. Yani mantık olarak aslında bizim bu Bafra pidesi olsun. Yani ne bileyim hani yediğimiz normal pidelere benziyor. Biraz fazla yağlı. Yağlı kıyma kullanıyorlar. Onun da özelliği var. En sonunda da bittikten sonra etrafı yumuşasın diye yağlıyorlar. Bu şekilde servis ediliyor. Şimdi bunu yemeye devam ediyoruz. Bu arada bunun fiyatı 40 TL. Şöyle müsaadenizle.
Ben bundan rahatlıkla iki tane yerim. Bunu da söyleyeyim. Ama çok doyurucu. Arkadaşlar şimdi Koza Han'a geldik. Bir tane limonata içtik. 75 lira dedi. Bakın 75 lira bir bardak. Bir tane sade soda 40 lira. Bir de çay 10 lira. Yani aşırı pahalı. Hani çok böyle sizin için elzem değilse gelmeyin. Gelmemenizi de tavsiye ederim. Bu fiyatlar, yani biz o fiyatlara kahvaltı yaptık. Ben tavsiye ediyorum. Hani önceden fiyatını sorun ya da ona göre gelin. Hazırlıklı gelin. Bursa'ya geldiğinizde olmazsa olmazlarından İskender yemeden buradan gitmek olmaz. Onun için Kebapçı İskender'e geldik. Daha doğrusu diğer bir adıyla da Mavi Dükkan diyorlar. Allah'tan böyle çok fazla bir sıra yoktu. Önümüzde 3-4 kişi var. Ama içerisi bayağı dolu ve küçük bir yer. Şöyle döneri de görüyorsunuz. Buradan hazırlanıyor. Şimdi biz de sıraya geçeceğiz. Bakalım ne zaman sıra gelir veya bu sırayı beklediğimize değecek mi? Bir deneyeceğiz, bakacağız. Hadi geçelim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, sıra bize geldi şimdi. İçeri giriyoruz. Böyle biz oturduk yerimize. Şimdi siparişlerimizi bekliyoruz. Gerçekten çok küçük bir yer. Ama dışarıda kuyruk oluyor. Şimdi tadacağız bakalım. Değecek mi değmeyecek mi göreceğiz. Şimdi arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Çok fazla beklemedik. Şöyle bakalım. Tereyağı da geliyor bu arada. Böyle gördüğünüz gibi tereyağı da geliyor. Ustaya sordum. %100 kuzu dedi. Bakalım. Şöyle bir içinden bir alalım. Pidesiyle, yoğurduyla. Evet arkadaşlar, şimdi içerisi çok küçük olduğu için böyle hani konuşma şeyi de biraz zor oluyor. Yani İç içe masalar. Sıra böyle gittikçe uzuyor zaten, görüyorsunuz. Biz biraz daha şanslıydık. Çok fazla kimse yoktu. Şöyle kuzu eti olduğu için şeyi güzel, döneri güzel, kesimi falan güzel, lezzeti de güzel ama hani İskender için illa bu kadar sıra beklenir mi beklenmez mi onu yani bence beklenmez. Yani böyle çok beklentinizi yüksek tutmayın. Belki illaki başka yerler vardır, daha iyileri vardır. Eti güzeldi. Kuzu eti. İçinde bir de parça olarak bir küşlemeye benzer bir parça vardı. Kuzunun sırt bölgesinden çıkarmışlar. Bir de köfte vardı.
Daha sonra ne diyeceğim? Yoğurdu mesela çok suluydu böyle. Yani normalde bizim yediklerimiz ya da benim bildiğim yoğurdu böyle daha katı şekilde içinde kalır. Hani onları o şekilde yersiniz. Ya dedim ya çok böyle aman aman mı? Bence böyle bu kadar sıra beklemeye değer mi değmez mi bilmiyorum. Tercih meselesi ama lezzet olarak güzel. Fiyatları biraz fazla yüksek tabii her şeyde olduğu gibi. O yüzden burayı da böyle noktalıyoruz. Şimdi yeni durağımıza geçiyoruz. Çok güzel bir yere gideceğiz. Orası da sürpriz olsun. Hadi oraya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Nilüfer'de 23 Nisan Caddesi'nde Sarayhan Künefe. Burada çok güzel katmerler ve künefeler yiyeceğiz. Belki de Bursa'nın tek geçebileceğimiz yeri diyelim. Yani katmer ve künefe üzerine. Şimdi içeri geçelim bakalım içeride neler var neler yok. Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar Gökhan Ustamızın yanındayız. Gökhan Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Havalar biraz sıcak olsa da iyi olmaya çalışıyoruz.
Yani havalar her yerde sıcak zaten.
Evet.
Şimdi burada Antep'in o güzel katmerlerini, künefelerini Bursa'da Bursalılarla tanıştırdı, buluşturdu.
Buluşturma. Evet.
Gökhan Ustamız bu Sarayhan. Şimdi mesela gelmek isteyen buraya nasıl gelebilir? Nilüfer'deyiz ama Nilüfer neresinde?
Şöyle Nilüfer'deyiz. Ata Bulvarı'na yakınız. Aynı zamanda Metro Market'e yakınız. 23 Nisan Mahallesi'ndeyiz. Durmazlar Kavşağı'na daha yakınız. Mosaba girişinde. Gaziantep'ten böyle güzel lezzetleri orijinal, günlük, taze yapıyoruz burada. Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Her şeyin en iyisini kullanmaya özen gösteriyoruz.
Yani bu Bursalılar hani İskender'den sonra şu lezzeti artık
Yani gerçek lezzeti bulabilirler evet burada.
evet bulabilirler.
Evet tabii Antep'in yani katmeri olsun, künefesi olsun, baklavası, kadayıfı olsun.
Künefesi olsun. Yani o zaman Bursa'daki arkadaşlarımızı, takipçilerimizi Sarayhan Künefe'ye bekliyoruz. Burada Gökhan Ustamızın bu müthiş lezzetlerini tatmalarını bekliyoruz.
Tabii kesinlikle beni ziyaret etsinler.
Şimdi
Antep'i aratmayacak şekilde ağırlayacağız herkesi.
evet, şimdi burada işte şov başlıyor. Böyle biraz geri çekilelim.
Biraz ters başladık. Olsun.
Şimdi ustamız böyle bakın incecik açıyor hamuru. Bakın baktığın zaman böyle mermerin desenleri görünüyor.
Hamur incecik. Değil mi Gökhan Ustam?
Evet.
Hamurun ince olması önemli olan.
Bu ürünümüzün evet özelliği hamurun ince olması. Taptaze ip ince olması lazım.
Ve kullanılan malzemeler de Antep'ten geliyor. Fıstığı olsun, sade yağı,
Kesinlikle. Kesinlikle.
künefeler için kullanılan kadayıf.
Evet. Bütün malzemeler yerinden geliyor hepsi. Sade yağ Urfa, Antep. Hamur yine Urfa'dan, Antep'ten. Katmerin unu yine Amasya'dan yerinden geliyor. Hepsi tamı tamamına hepsi aynı böyle memlekette olduğu gibi.
Aynen. Şimdi sizlere de sadece buraya gelip bu lezzeti tatmak kalıyor. Şimdi bir taraftan da siparişler orada hazır. Fırında katmerler vardı. Katmerler de pişiyor. Şimdi kenardan kalın hamurlar alınacak.
Ben buraya alacağım biraz. Biraz tek kat olduğu için biraz ince çıkar.
Şimdi sade yağla üzeri bir yağlanıyor tekrardan. Ve işte fıstık.
Evet, bu Antep'in meşhur fıstığı.
Antep'in meşhur fıstığı.
Yani
Yeşil altın.
şunu şöyle diyeyim ki ben yani bu kadar fıstık atan katmerci, künefeci piyasada <laughs> yoktur. Video için özellikle atmıyorum. Her zaman böyle yani.
Evet, bunu aynen. Bunu birçok kişiden de duyduk. <laughs> Yani biz de tavsiye üzerine geldik.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz deneyelim dedik bakalım gerçekten o kadar mı tavsiye edilen kadar güzel mi? İşte şekeri de en son koyuluyor. Sonra bir de bir
Kaymak.
kaymak gelecek.
Yine Antep yöresine ait özel sahan kaymağı.
Böyle içine bu şekilde. Katmerden çok çeşit var herhalde. Bu simiti var, çikolatası yap.
Simidi var, çikolatalısı var. Tabii inovasyon ürün çok. Katmerin üzerinde oynadığımız inovasyon ürün bayağı bir var.
Ama orijinali bu kare.
Yani tabii katmer deyince tabii orijinali bu. Kare katmer diyoruz biz buna. Şimdi katlamasını yapacağız.
Katlaması da yapılıyor. Bir tane de burada böyle hazırda çıktı.
Burada gördüğünüz gibi çıtır çıtır.
Böyle şu şekilde olacak. Bir tane var. Ustamız da böyle kesiyor. Bunlar ekstra bir siparişler. Bir yandan da Gökhan Ustam oradan hazırlıyor. Şimdi bu da bizim siparişimiz. Bu şimdi fırına gidecek. Ondan sonra tadımını gerçekleştireceğiz. Şöyle
İp ince.
incecik görüyorsunuz.
Şimdi böyle yağlı kağıda alacak. Gökhan Ustam onu fırına atacak. Yaklaşık 7-8 dakika mıydı?
Yani şu an fırın, evet, fırın sıcak.
7-8 dakika.
Daha erken de çıkabilir.
Daha erken çıkar.
Tabii ama genelde 7-8 dakikaya hazır oluyor.
7-8 dakika idealdir diyorsun. Zaten hamur ince olduğu için çok çabuk kızarıyor.
Kızarabiliyor. Evet.
İçindeki de kaymağı hemen eriyor.
Tabii. Şeker özelliği burada, evet.
Ortaya müthiş bir lezzet fırtınası çıkıyor.
Tat, lezzet çıkıyor, evet.
Şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz ustam.
<laughs> Şimdi bunu atıyoruz.
Fırına atıyoruz.
Evet.
Ve böyle kızarıyor. Şu şekilde. Gerçekten tatmak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar geldi bizim siparişimiz şu şekilde. Böyle dilimleniyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi biz bunu tatmaya şöyle gösteriyor ustam, bakın.
Çıtır çıtır.
Şimdi bunu tatmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi katmerimiz geldi. Gökhan Ustam şöyle bir şaheser çıkardı ortaya, görüyorsunuz. Biraz sıcak. Ben bu anı bir de Antep'te yaşamıştım. Muhteşem bir andı. Şöyle küçük bir parçadan sizin için, bak sizin için ha. Şöyle bak, yiyorum. Tamam mı? Bursa'da olan takipçilerimiz 23 Nisan'da, Nilüfer'de 23 Nisan'da olan takipçilerimiz şu katmeri yemek için mutlaka bekliyoruz buraya. Biz bunları yemeye devam ediyoruz. Şunu da bir gömelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi evet arkadaşlar, bu ikinci siparişimizi de Gökhan ustamız hazırlıyor. Kaymaklı billuriye yapacağız. Önce
Şöyle Antep fıstıkları tane tane bunları atıyoruz ki ürünün özelliği fıstık yoğunluk olması. Şöyle toz fıstığımızı atalım.
yani toz fıstığımız da atılıyor.
Evet, bunlar birinci sınıf boz fıstık.
Antep'ten geliyor gene.
Yemyeşil, aynen. Her sene yeni mahsul kullanıyoruz. Bu senenin yeni mahsulü de bir hafta içinde inşallah.
İnşallah.
Evet. Gelecek.
Bursalı lezzet severlerle buluşacak.
Yeni bir firmayız. Yeni geldik Bursa'ya. İnşallah
Daha iyi yerlere geleceksiniz.
ismimizden bayağı bir söz ettireceğiz.
İnşallah.
Şimdiden başladık.
Burada da kadayıflar fıstıklanıyor böyle.
Yine harmanlıyoruz, evet.
Evet.
Yani içine biraz atacağız.
O yeşil
Tabii tamamen fıstık olduğu zaman çok ağır olur. Biraz hamur atmamız lazım ki içerisinde hafifleştirici özelliği olsun. Çok az böyle kadayıf.
kadayıflar da böyle üzerine geliyor.
Evet.
İnce bir şekilde kaplayacak.
Evet. Şimdi içerisine yine kaymağımızı atacağız.
Yine kaymağımız da geliyor.
Evet.
Bu torpilli değil mi? Herkese böyle. Bu şekilde.
Yok, herkese böyle abi.
Herkese böyle.
<laughs>
Yani biz geldik diye böyle değil.
Herkese böyle. Sıkıntı yok. Yine biraz atıyoruz ki tabii
Şimdi üzerine gene tekrar fıstıklı kadayıfımızdan geliyor.
üstüne hafif böyle ince bir hamur tabii kapatıyoruz.
İnceden sade.
Şimdi ocağa gidiyoruz bir şey.
Şimdi künefemiz ocağa geldi.
Etrafını
Kısık ateşte yavaş yavaş.
tabii.
Yani bu da bir ustalık, bu da bir sanat. Yani bunu herkes yapamaz.
Tabii bu işi biraz daha böyle popülerlik haline getirenler var. Onlara da saygı duyuyoruz. Ama çıraklığını yapmadığın işi ustalığına soymak ayrı bir getirmez, ayrı bir şey, sorun zaten.
Başarı getirmez zaten o.
Bu işin çıraklığında, kalfalığında yapacaksın ki iyi bir lezzet, iyi bir kalite insanlara sunabilirsin, iyi bir hizmet.
Bu sürekli yandan vurarak da yapışmasını engel.
Yapışmasın tabii.
Evet.
Alt tarafı yapışmaması için biraz daha sıcağı gördüğü zaman, şu an tam değil, biraz daha sıcağı gördüğü zaman büyük ihtimal bırakacak kendini.
Hı hı.
Bıraktı da zaten.
Şimdi hazırlanmış olan bir tane daha sade yağlı bir
Sade yağlı, evet, bu yağ özel künefe için hem kızarıcı özel pekmez var bunun içinde, hem sade yağ var.
hı hı.
Hafif pekmez atıyoruz ki kadayıfı kızartsın biraz daha tabii.
Kızarsın. Şimdi bunu ters düz edecek. Biraz da öbür tarafı kızartacak.
Şimdi evet,
Gökhan ustamız böyle kenarlardan bakaraktan pişip pişmediğini anlıyor.
kesinlikle şu an hazır.
Evet, ters çevirme işlemi de yapılıyor.
Kapat.
Böyle.
Şimdi arkadaşlar Gökhan Usta'nın bir haberi var. Şöyle bir festival haberi var.
Eylül'ün 15'i ile 17'si arasında Bursa Gastronomi Festivali olacak. Bursa'da olan, İstanbul'da yakın çevrelerde olan bütün misafirlerimizi Bursa'ya bekliyoruz.
Yani siz de orada olacaksınız.
Festivalimiz için tabii Gastronomi Festivali'nde biz de yerimizi alacağız inşallah. Bütün gastronomiye gönül veren esnaflarımız, gastronomiyle ilgili olan bütün şeflerimiz hepsi orada olacak, orada standlar kurulacak. Yani küçük bir eğlence alanı diyelim. Küçük de değil, koskocaman. Geçen sene birincisi düzenlendi, bu sene ikincisi. Geçen sene hiç beklemiyorduk bu kadar yüksek katılımı. Bu sene daha çok bekliyoruz. Yani geçen sene bizi şaşırttı. Bursa halkı çevre illerden geldiler. İnşallah bu sene de güzel bir festival geçireceğiz.
İnşallah. O zaman
Sanatçılarımız gelecek yine.
bu festivalde Sarayhan Künefe'nin künefelerini, katmerlerini, dondurmalarını orada deneyebilirsiniz.
Tabii, tabii. Bulabilirsiniz, deneyebilirsiniz.
Bu da Bursa halkı için bir şans diyelim.
Tabii. Kesinlikle onun da duyurusunu verelim buradan.
Evet, herkesi bekliyoruz. Yakın olan, Bursa'da olan herkesi.
Tabii.
Böyle sesi duyuyorsunuz bakın. Künefemiz de hazır. Şimdi bunu tatmaya geçiyorum. İşte arkadaşlar günün sonuna doğru Gökhan ustamız bize şöyle bir şov yaptı. Şöyle, Allah'ım ya Rabbim bu ne böyle? Şundan şöyle bir parça. Şöyle alıyorum. Şurada bir de küp dondurmalar var. Şunlardan. Şöyle bir tadına ben bir bakayım. Bakıyorum. Fıstık, kaymak, şeker. Yani hepsi ağzınıza layık. Bursalılar bu lezzeti kaçırmayın. Ben bunları yemeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Bursa videomuzun sonuna geldik. Gayet keyifli bir gündü, güzel bir gündü. Yedik, içtik, gezdik, yorulduk. Pahalı içecekler içtik. Bu da ders oldu. Yorumlarımızı yaptık zaten.
En son tatlıyla olayı zirvede bıraktık. Sarayhan Künefe, Gökhan Usta bu işin bir numarası Bursa'da, mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi videonun da sonuna geldik, artık kapatıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Yeni bir videoda, yeni bir mekanda, yeni bir şehirde diyelim. Buluşmak üzere, görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.